Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Rüya ile beraber bir şey deniyoruz. Size de göstermek istiyorum. Evet, şimdi bunun için gerekli malzemeleri gösteriyorum. Bir boyayla şu şekilde
Karıştırılmış su.
karıştırılmış su. Biz kırmızı hazırladık.
Kırmızı.
Bir de evet, gereken şeyiniz pamuk.
Ben kırmızı yaptım çünkü. Ama pembe gibi oldu.
Pamuk ve bu renkli suyu kullanarak şimdi size ne oluşturduğumuzu göstereceğim. Şu şekilde bardağımızın ağzını evet çevreleyerek katman katman, yuvarlak pamuğunuz varsa daha da güzel olacağını düşünüyorum.
Gül hazırlıyoruz. Güzel olur. Ama yine de bununla güzel oluyor.
Ama yine de bununla güzel oluyor arkadaşlar. Bakın göstereceğiz şimdi size.
Çevirince göstereceğiz.
Bunu böyle tek tek katman katman, şimdi Rüya bakın yaparken gösteriyorum size. Birazcık ilerledik de videomuzu öyle açtık. Bakın bu şekilde ağzı kapanana kadar, deliği kapanana kadar katman katman pamuklarımızı renkli, istediğiniz renkte siz de yapabilirsiniz.
Ağzı kapanana kadar yap. Şu deliği kapanana kadar.
Bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet.
Düzeltiyorum bir yandan da.
Düzeltiyor Rüya. Ondan sonra
Pamuğumuzu alıyoruz. Şöyle yuvarlıyorum, basıyorum.
evet. Tabii evinizde yuvarlak pamuk varsa onunla da yapabilirsiniz.
Suyuma bak. Evet. Ben yuvarlak değil diye öyle yuvarlıyorum zaten.
Şöyle koyayım. Şimdi
İyice suyunu akıtalım.
evet, iyice suyunu akıtarak bardağın ağzına yerleştiriyoruz. Şimdi kapanana kadar yapıyoruz bunu. Kapandıktan sonra birlikte bunu ters çevirip bakalım neyle karşılaşacağız arkadaşlar.
Açınca göstereceğiz. Biz de bilmiyoruz.
Biz de bilmiyoruz ve siz hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kapanmasına çok az kaldı arkadaşlar.
Çok az kaldı. Hazır mıyız? Heyecan var mı? Bakalım ne geliyor?
Ve bir pamuk poşetini bitirdik.
Pamuğu bitirdik. Evet. Olsun, ne yapalım, alırız. Evet, şimdi Rüya bu şekilde ağzını da kapadı. Değil mi yoksa?
Son bir tane daha koyarsam bitecek.
Bir tane daha koyuyor arkadaş.
Belki iki tane daha falan böyle bir gür gür olması için.
Tamam, belki suyumuzun rengini gösteriyorum. Pamuğumuzu o suyun içine daldı.
Su azaldı bu arada arkadaşlar.
Ve herhalde çekti ya pamuk. Ve pamuk kurudukça tabii kabarıyor bardağın ağzında.
Ama rengi pembe gibi oldu, görüyor musunuz?
Çok güzel oldu bence.
Toz pembe gibi oldu.
Evet. Vallahi çok heyecanlıyım. Neyle karşılaşacağız? Arkadaşlar bakın.
Böyle şu an.
Evet.
Altından gözüküyor biraz arkadaşlar nasıl oldu ama şimdi çıkarınca tokmağı falan, tokmağı ne ya?
Tokmak ne?
Ortası falan daha güzel gözükecek.
<laughs> Evet.
Son bir tane daha koyup bitiriyorum arkadaşlar.
Tamam. Ay.
Şöyle büyük bir tane koyalım.
Bunu da böyle koyuyorum ve bitiriyorum.
Ve bitiriyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar?
Şimdi sıkıyorum şöyle suyunu.
Sıkıyoruz iyice pamuklar birbirine yapışsın diye. Hazır mıyız arkadaşlar? Sayıyor muyuz birlikte? Ve Rüya döndürüyor.
Ay çok heyecanlı. Bir de bozulurmuş. Çok üzülüyorum.
3, 2, 1. Hoppala, uf of arkadaşlar. Hayır. Hiç bozulmadı.
Bozuldu.
Hiç bozulmadı.
Bozuldu.
Bir dakika.
Dur dur.
Çek.
Elime.
Çek. Çek. Bir şey değil.
Gül kaldı.
Kalmadı. Of of of. Harika oldu Rüya.
Dur.
Rüya
Annem dur. Şu güller bozdu.
Yok hayır, onu elle de düzeltirsin. Bir dakika, onu bir başka bir şeye koyalım da şu siyah koysana. Siyah koy. Evet arkadaşlar, şimdi size bir dakika götürüyorum göstermek için.
Bizim biraz koptu ya. Kötü oldu bizimki.
Arkadaşlar hayır değil.
Evet. Gerçekten.
Rüyacığım bir dakika.
Buraları kötü oldu.
Bence süper bir şey oldu.
Elleme, koparırım.
Göstereceğim, koparmayacağım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çiçeğimize bakar mısınız? Pamuklardan harika bir çiçek oluşturduk. Evet, suyunu alıyor fazlalığını. Bence çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu tip değişik etkinlikler yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, gülümüz karşınızda. Pembiş bir gül yaptık arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.